Hocam iyi günler.
İyi günler kardeşim. Buyurunuz.
Hocam benim bir sorum olacak biraz size, kusura bakmayın.
Buyurunuz.
Şimdi ben kız arkadaşımla ayrıldım.
Estağfurullah.
Şimdi ayrılırken yani o benden ayrıldı. Ben ona dedim ki çok seviyordum ve çok acı çekiyordum. Ben dedim ki ona inşallah benim çektiğim acıyı çekersin de benim ne yaşadım o zaman sen anlarsın. O da döndü, aradan uzun zaman geçti.
Evet.
Yani o da döndü beni aradı bir gün, dedi ki bana beddua ettin dedi. Şimdi dedi ben çok acı çekiyorum dedi. Mutlu musun? Şimdi hocam yani bu beddua değil de yani ben o anki şeyden dolayı, çektiğim acıdan dolayı söyledim bunu. Peki bu biraz vicdan azabı da çekiyorum. Bu ne yapmam lazım hocam, onun için soruyorum size.
Tabii kız arkadaşlığını evlenmek niyetiyle, yani onu tanıyayım, onunla evleneyim niyetiyle siz konuşmuşsunuz.
Evet, evet. Evet, ben seviyordum birbirimizi.
Sonra da sizi üzmüş, sizi üzdüğü için demişsin ki beddua ettim.
Birden oldu.
Şimdi de ona dua et. De ki Allah seni de beni de mutlu etsin inşallah. Hayırlı <laughs> bir evlilik yaparsın diye sen ona bedduanı geri al. Beddua iyi değildir. Ona dua et. Senin bedduandan olmuşsa şayet, senin bedduanı kabul eden Allah, senin duandan da onu kabul eder inşallah. Yaptığın duayı da kabul eder. Yok senin bedduandan olmamışsa yapacak bir şey yok zaten. Yani senin bedduanla ilgili olmayabilir. Onun kendi yanlışlarından olabilir, başka şeylerden olabilir. Ama beddua ettiğin gibi de ki Allah'ım işte falanca kızı onu mutlu etti. Doğru olan da budur. İnsan anlaşamıyorsa yolları ayrılır. Evliler bile ayrılıyor. Evliler bile büyük bir kriz gibi görülmemeli bu olay diye düşünüyorum. Allah ona sana hayırlı evlilikler nasip etsin. <laughs> İnşallah. Tamam?
Teşekkür ederim hocam. Hayırlı günler.
Peki. Allah'a emanet olun. Sağ olun.